Merhaba arkadaşlar. Bugün size İzmir köfte yapacağım. Patatesimi soydum, yıkadım. Şimdi yuvarlak şekilde kesip kızartacağım. Bu şekilde. Şimdi kızartayım arkadaşlar. İzmir köftemin patatesleri kızarıyor bu şekilde. Kızardıktan sonra devam edelim. Arkadaşlar şimdi kıymamızın iç harcını koyuyorum. Galeta ununu, pul biber, karabiber, bir de rendelenmiş soğanımız, tuzumuzu da atıyoruz. Şimdi yoğuralım. Yoğurduğumuz kıymamızı şu anda dinlendirdik. on beş yirmi dakika. Şimdi yuvarlaklayıp fırına vereceğim kızarması için. Bu şekilde yuvarlayıp hazırlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kızarttığımız patatesleri, köfteleri sıra sıra diziyoruz İzmir köftemizin. Patatesle birlikte. Köftemizi kızarttık. Patatesimi kızarttım. Şimdi dizme aşamasındayım.
Şimdi hazırladığımız yemeğin salçalı sosunu yapıyorum. iki kaşık salça koydum. Tuzunu ekliyorum. Yemeğimiz tuzsuz olmasın. Bunu yemeğimizin üzerinden gezdireceğim birazdan. Şimdi yemeğimizi hafif kızarttıktan sonra sosunu veriyorum. Yemeğimiz fırında pişmiş, pişmek üzere arkadaşlar.